Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını anında sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlarım Ö S Y M Merkezi Atama Kılavuzu'nu yayımladı. Tercihler yirmi bir Ocak ile yirmi yedi Ocak arasında yapılacak arkadaşlar. Şimdi orta öğretim için atama yapılacak alanları hep birlikte bakalım arkadaşlar. Orta öğretim mezunları için e, arkadaşlar teknisyen ve ziraat teknisyeni alınıyor arkadaşlar. Ve her, her pozisyona birer kişi alınıyor. E, sonra arkadaşlar aranan nitelikler var. Nitelik kodlarını ben e, videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Siz niteliklere bakarsınız arkadaşlar. Orada inceleme yaparsınız. Şimdi başlayalım. Afyonkarahisar bir kişi alınacak arkadaşlar. Teknisyen, ziraat teknisyeni. Ee, Ağrı, Ağrı İl Müdürlüğü Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü bir kişi. Ağrı İl Müdürlüğü Doğu Beyazıt İlçe Müdürlüğü bir kişi alınacak arkadaşlar. Ve bunların hepsi teknisyen, ziraat teknisyeni. Ee, diğeri Ağrı Eleşkirt İlçe Müdürlüğü, Ağrı Hamur İlçe Müdürlüğü, Ağrı Patnos İlçe Müdürlüğü, Ağrı Taşlıçay İlçe Müdürlüğü, Ağrı Tutak İlçe Müdürlüğü birer kişi alacak arkadaşlar. Ardahan'a bakalım. Ardahan'da da e, farklı şubelere, şube müdürlüklerine arkadaşlar birer kişi olmak üzeriyle üzereye teknisyen alımı olacaktır arkadaşlar. Ziraat teknisyeni. Daha sonra Artvin var arkadaşlar. Artvin'de iki kişi, farklı şube müdürlükleri, bitkisel üretim ve bitki sağlığı, diğeri koordinasyon ve tarımsal veriler şube müdürlüğü. Birer kişi olmak kaydıyla arkadaşlar iki kişi alınacak. Daha sonra Bayburt, Bayburt'ta da aynı şekilde arkadaşlar iki kişi alınacak. Farklı şubeler. Her bir şubeye birer kişi olmak kaydıyla arkadaşlar. Teknisyen ziraat, Bilecik, Bolu, Çorum, Denizli, Erzurum'da arkadaşlar Aşkale, Hınıs, Horasan, Pazaryolu ilçe, ilçe müdürlüklerine birer kişi teknisyen arkadaşlar. Ee, sonra Gaziantep, Gümüşhane, Hatay, Iğdır, Kars, Kilis, Konya, Rize, Sakarya, Şanlıurfa arkadaşlar e, hepsi şube müdürlükleri farklı olabiliyor arkadaşlar. Birer kişi alıyor. Teknisyen ziraat e, olmak üzere arkadaşlar. Lisans ve ön lisans için de videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına ben linki bırakacağım. İncelersiniz arkadaşlar. Nitelik kodlarına bakarsınız. Şartlarınız uyuyorsa muhakkak başvuru yapın. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Sonuçların hayra vesile olmasını dilerim inşallah.